Herkese merhaba. Şimdi mavi gözle başlayacağız. Instagram'dan zaten yayınlamıştım renkli gözlülere makyaj videoları çekeceğimi. Öncelikle mavi renkli gözleri hangi renklerin ortaya çıkarttığından bahsetmek istiyorum. Maviyi en güzel tamamlayan, en ortaya çıkartan renkler kahve ve kahverengi tonlarıdır. Sıcak kahverengiler, altın renkler mavi rengi inanılmaz çok ortaya çıkartır ve daha çok patlamasını sağlar gözlerin. Genel olarak bu tarz renkler ortaya çıkartıyor. Tabii ki de siyah, mürdüm gibi renkler de çok çok güzel görünüyor mavi gözlerde. Mesela benim şu ana kadar gördüğüm bir sürü yerde mavi göze mavi farla makyaj yaparsanız daha çok mavi görünür gözünüz diye bilgiler görmüştüm ben açıkçası internette. Bu çok yanlış bir bilgi. Tam tersi, rengin tam kontrast rengiyle kullanırsanız o zaman daha dediğim gibi daha fazla patlar mavi renk. Yeşil, mavi gibi renkleri mavi ve yeşil gözlerde kullanmanızı ben tavsiye etmem. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım biraz faydalı olmuştur. Bundan sonra yeşil ve ela gözlere, griye yakın ela gözler için makyaj yapacağım. Bu tarz videoları yapmaya devam etmemi istiyorsanız beğen tuşuna tıklamanız yeterli. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.
Bu makyajı detaylı bir şekilde anlatmadım. Kullandığım bütün ürünleri hakkında kısmına yazacağım. İsteyen herkes oradan bakabilir. Bu tarz makyajların anlatım videoları için sonbahar makyajıma ve ondan önceki videolarıma bakabilirsiniz.
Rujlarla ilgili şöyle bir şey oldu. İlk başta bu ruju sürdüm. Sonra çok fazla geldi. Peçeteyle biraz azalttım. Ondan sonra hiç sevmedim. <laughs> Başka bir ruj sürdüm. Niye birkaç tane ruj görüntüsü var diye düşünürseniz nedeni bu. Hangisini beğeniyorsanız tabii ki de onu kullanabilirsiniz ya da bambaşka bir renk kullanabilirsiniz. Kişisel <laughs> zevkinize kalmış ama bitmiş halde makyajım böyle. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkürler. Hoşça kalın.